Merhaba, ben uzman doktor Necmettin Karabulut. Bugün size fitoterapinin kanser üzerindeki faydalı etkilerinden bahsetmek istiyorum. Fitoterapi, Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylanmış tıbbi bir tedavi yöntemidir. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin on dört yılında onaylanarak mevzuatımıza girmiştir. Fitoterapi bütün hastalıkların tedavisinde uygulanabilir. Günümüzde kanserin teşhis ve tedavisinde çok ciddi aşamalar kaydedildi. Buna rağmen birçok hastayı kanserden kaybediyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye istatistiklerine göre iki bin yirmi yılında iki yüz yirmi altı bin kişi kanser teşhisi almıştır. Maalesef yüz yirmi üç bin bireyimiz uygulanan tedavi aşamalarında hayatını kaybetmiştir. Bu veri kanserin tedavisinde uygulanan onkolojik tedavilerin yetersiz kaldığını göstermektedir. Son yirmi yılda yapılan araştırmalarda fitoterapinin kanserin tedavisinde çok önemli bir yer kapladığı, önem arz ettiği ispatlanmıştır. Tıbbi bitkilerin insan sağlığı üzerinde çok önemli etkileri vardır. Tedavilerde tıbbi bitkilerden elde edilen sekonder metabolitlerden oluşmuş olan etken maddelerden yararlanıyoruz. Peki kanser hücreleri üzerinde fitoterapinin faydalı etkileri nelerdir? D N A hasarını engeller ve onarır. Kanser bölünme, hücre bölünme hızını yavaşlatır, azaltır. Uzak organ metastazlarını engeller ve en önemlisi kanser kök hücrelerini ortadan kaldırır. Bunun yanında kemoterapi ve radyoterapinin oluşturduğu yan etkileri azaltır ve ortadan kaldırır. Fitoterapinin kanser hücreleri üzerindeki etkisi tarafımızca takip ve tedavide hastalar gözlemlenerek ispatlanmıştır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.